Evet değerli dostlar, vallahi ne yalan söyleyeyim, Frankfurt denk geldiğinde kurmuş olduğumuz takım nezdinde ümitliydim. Yani net bir şekilde ümitliydim ki tam dedim böyle dişimize göre, tabii Liverpool'lar falan çektik. Yani ona nazaran dedim ki tam dişimize göre. İlk hafta performansı iyi temsilcimizin. Dedik ki tamam, bu olay bitiyor. Yapılan transferler falan var. Mükemmel. Bir Osimhen sakatlığı çıktı başımıza dert. Ondan sonra Icardi'ye bakıyoruz. Fazla kiloları falan. Tamam aşkın olayım. Okey, sıkıntı yok. Kafayı da sarıya boyadık. E kardeşim sezon başladı. Nasıl hazır değilsin ya? Eyüp maçında gördük, rezalet. Yani emin olun Almanlar Icardi ile başlamamızdan çok memnun olacak. Performans olarak baktığımızda Barış'ın da olmayışı Eyüp maçında tel tel döküldü temsilcimiz. Performans zayıf. Yani durum vahim. Durum sıkıntılı. Sakın Frankfurt'u yabana almayın. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz? Skorlarınızı hadi yoruma yapalım. Biz de yavaş yavaş programımıza, teknik detay analizimize geçelim. Evet değerli dostlar, Perşembe günü gün geldi. Şampiyonlar Ligi'nde tarihimizde Türk takımları içinde Şampiyonlar Ligi'nin yeni formatında ilk Türk takımı Şampiyonlar Ligi sezonu tamamen açılıyor. Önemli maçlar var, güzel maçlar var. Biz de Perşembe günü oturacağız. Temsilcimizin alabileceği en iyi sonuç neyse onu bekleyeceğiz. Yani aslında sezona başladığımızda dedim ya, Frankfurt denk geldiğinde ben kesinlikle kırmaya gidiyoruz. Yani biz Frankfurt deplasmanına Osimhen'le gitseydik ben burada kesinlikle şunu söyleyecektim öncelik olarak. Puan almaya gitmiyoruz, puanlar almaya gidiyoruz. Öyle bir mücadele olabilirdi. Şöyle de düşündük yani Frankfurt Türklerin en çok yaşadığı şehirlerden bir tanesi Almanya bölgesine baktığımızda. Kendi taraftarımızın da olmasından kaynaklı. Yani biz bu deplasmanda istediğimizi alırız. O Türk havasını, o Türk bayrağını orada gururla dalgalandırırız. Orayı yıkar geçeriz dedik ama maalesef ki Osimhen'in sakatlığı, Barış'ın hala hazır olmayışı, Okan Hoca'nın nasıl bir kadroyla çıkacağını açıkçası merak ediyoruz. Burası farklı bir ambiyans. Evet, Avrupa'ya alışkınız. Şampiyonlar Ligi'ni biliyoruz, UEFA'yı biliyoruz, her yeri biliyoruz, sıkıntı yok. Ama istediğimizi bu maçta alabileceğiz mi? Bu bizim için çok kritik ve çok önemli detaylardan bir tanesi. Frankfurt takımı zor takım. Yani geçtiğimiz yıllara da baktığımızda inanılmaz performans gösteren bir Frankfurt var. Son 3 yıla baktığımızda. Avrupa Ligi'nde çeyrek finaller oynanılıyor. İnanılmaz transferler gönderiyorlar. Ekitike'ler falan Liverpool'lara gidiliyor. Böyle bir oyuncu borsası yaratıyor. Altyapıdan oyuncu çıkartıyor ve piyasaya oyuncu satıyor. Böyle bir takımdan bahsediyoruz. Yine Dino Toppmöller önderliğinde takım gidişatı iyi. Sezona iyi başladılar. Son maçta kaybettiler. Onların da akıllarında bir Şampiyonlar Ligi Galatasaray mücadelesi vardı ama şu anda avantajlı durumdalar. Yani Almanlar da bugün Icardi ile başlanmasını istediyor. Hem Şampiyonlar Ligi'm var hem Türkiye Ligi'm var. Yani ne yapacaksın? Bu çok önemli, çok kıymetli. Icardi'nin alternatifi de olabilirdi. Icardi bugün kilolarından kaynaklı Galatasaray adına zaaflardan bir tanesi ve bence biz bu deplasmanda inanılmaz zorlanacağız. Tabii ki de gönül ister ki başlayalım, çat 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 çıkalım, 3 tane 4 tane atalım gidelim. Ya nasıl atacaksın kardeşim? Eyüp maçında Sané kaçacak, Yunus bakacak. Niye atmıyorsun topu?
Bu profesyonellik bu seviyede olduğu sürece problemler yaşarız. Eyüp maçında gördüklerimizden farklısı mı olacak bura? Şampiyonlar Ligi, ha ben buradan giderim zaten başka takıma transfer olurum. Saldırayım %80 oynuyorsam %90'a çıkayım mı olacak performanslar? Tabii ki de bazı oyuncular eleştiriliyor. Saneler onlar buna. Yani bunu kimsenin eleştirmeye hakkı yok. Bugün Galatasaray adına yine eline bakacağımız oyuncular. Onlar bir şeyler yaparsa Galatasaray performans gösterecek. Rakip zor, inanılmaz zor. Tabii ki de sezonun tamamıyla ortasında değil Şampiyonlar Ligi ya da lig aşamasına baktığımızda Almanya'da 8. 10. haftalar değil. Daha oturmamış bir sistem var. Avantajlarımızda bir tanesi bu. Özellikle bu maçta duran topları çok iyi kullanmamız gerekiyor. Rakibin duran top konusunda sıkıntıları var, bu birincisi. İkincisi, rakibe ön alanda iyi baskılar uygulamamız gerekiyor. Hala stoper mevkiindeki ikilinin inanılmaz uyumsuzluğu devam ediyor ve Frankfurt adına en büyük dezavantajlardan bir tanesi. Okan Hoca umarım buraya iyi çalışmışsındır. Buraya göre hareket etmişsin. Savunmaya baktığımızda Frankfurt yine dörtlü bir savunma hattıyla çıkacak. Theate, Collins, Koç, Christiansen savunma bölgesinde olacak. Dediğim gibi savunmada stoperler yine problem yaşamaya devam ediyor bu takımda. Orta alanda yine bizi Xabi ve Larsson karşılayacak. Tabii ki de önemli kritik oyuncular. Bu oyunculara kesinlikle dikkat etmemiz gerekiyor. Zaman zaman Xabi ya da Larsson dönüşümlü olarak 3. stoper gibi de araya girişler yapıyorlar blokların arası. Kanatlarda Boha'ya ve Doğan'a dikkat etmemiz gerekiyor. Yani yine yatırım yapmış oldukları oyunculardan bir tanesi Doğan. Riskli bir oyuncu. 2'ye 1'lerde, alverlerde alan açabilen bir oyuncu ve Galatasaray savunması adına problemler yaratabilir. Yine milli oyuncumuz Can Uzun orada. Yani böyle elimizi ısıralım, çok iyi performans. Yani milli takımımızda o performanslar olsun. Biz onları görelim. Biz onlara hasretiz. Milli takım adına ciddi katkılar yapabilir ama umarım bugün temsilcimiz karşısında çok kötü, rezalet bir futbol oynarsa biz daha çok memnun kalacağız Can'ın performansından. Hücum hattına baktığımızda Burkardt daha olmadı. Tam olmadı, yetişmedi. Alternatifleri var. Batshuayi'ler falan orada şu anda. Ama bu oyuncu da tehlikeli bir oyuncu. Bu oyuncuya da kesinlikle dikkat etmemiz gerekiyor. Frankfurt'un burada teknik analizine baktığımız zaman ön alanda yapmış olduğu baskılarla rakibi inanılmaz zorlayan bir takım. 2'ye 1, 3'e 1 preslerle rakibi uzun top atmaya mecbur bırakan bir takım açıkçası. Savunma hattında dediğim gibi problemler yaşıyorlar. Half space koşularında savunma problemleri bu takımda hala devam ediyor. Stoper ve beklerine baktığımızda onların da arasındaki uyumsuzluklar devam ediyor. Kazandıkları topları çıkarma konusunda hala sorunları var bu takımın. Fiziksel sertlikleri de düşük. Çok fazla faul yapan bir takım değil. Tabii ki genel olarak baktığımızda fizik kapasitesi de düşük olduğundan kaynaklı bugün bizim için bu avantaj olacaktır. O yüzden duran toplar bizim için çok kilit olacak. Çünkü bu takım bu konuda problemler yaşıyor. Fizik kapasitesi düşük olduğundan çok fazla faale meyilli bir takım değil açıkçası. Özellikle bugün üstüne basmak istediğim bazı oyuncular var. Christiansen ve Larsson'a dikkat etmemiz gerekiyor. Bu takımın hücum geçişlerinde takımı adına önemli kilit isimler. Bu oyunculara dikkat etmemiz durumunda bizim için avantaj olacaktır. Muhtemelen Okan Hoca da bunlara çalışmıştır. Özellikle temsilcimize baktığımızda bu sezon hem hücumda hem savunma yönünde setlerde esneklik sağlamaya devam ediyor. Savunmaya baktığımızda 4-4-2 savunmasıyla ön alanda rakibi hataya zorlayan bir Galatasaray takımı var. Galatasaray'a baktığımızda bu sezon savunma ön alanda 4-4-2 presle rakibi inanılmaz hataya zorlamaya devam ediyor. Kanatlara yönlendiren oyunda boş alanları kapatan bir Galatasaray var açıkçası. Ama hızlı geçişlerde de savunmada geride eksik yakalanma huyu da Galatasaray'da maalesef ki devam ediyor. Bu bizim için dikkat etmemiz gereken konulardan bir tanesi. Hücum kaleden oyun kurarken genelde Eren'in üzerinden kuruyorlar. Eren biraz daha o bölgeyi aktif olarak kullandığı için genel olarak baktığımızda Eren'in tabii oradan oyuna dahil olması, hücuma katkı vermesinden dolayı savunma hattına baktığımızda üçlü olarak geniş alana yayılıyorlar. Tabii Eren oraya çıktıktan sonra Davidson, Abdülkerim, Salah'ı burada açılıyorlar savunmada, biraz daha geniş alan tutuyorlar. Orta alana da baktığımızda Lemina, Sara, Torreira dönüşümlü olarak stoperlerin arasına girip çıkıyorlar. Oraya da ciddi katkılar vermeye devam ediyor tabii ki bu oyuncular. Frankfurt'un da hemen hemen oyun sisteminde bu var, açık net söylememiz gerekirse. Biz bunun biraz daha savunma yönünü yapıyoruz ama onlar biraz daha taktik olarak yapıyorlar. Set oyunlarına baktığımızda Yunus biraz daha sağa kayıyor biliyorsunuz. Osimhen tabii ki de olsaydı burada top taşıma özelliği olduğundan kaynaklı biliyorsunuz. Hem golcümüz hem geri geliyor 6-8 pozisyonunda oynayan bir Osimhen var. Yani potansiyeli yüksek, onun olmamasından kaynaklı bu tür problemleri bence bugün yaşayabiliriz. Olmamasından kaynaklı diye şunun üstüne basıyorum. Yani bir 90 dakika oynayacak Osimhen izlememiz mümkün değil. Onu riske atmış olur Galatasaray yönetimi. Bu çeşitliliğe baktığımızda da tabii ki de Galatasaray'ın rakiplerini zorlamaya devam ediyor. Ancak Şampiyonlar Ligi temposuna baktığımızda Galatasaray'ın genel olarak bazen top kontrolünden sonra ayağından açtığı toplarla rakibe alanlar yaratabiliyor ve top kaptırabiliyor. Bu da Galatasaray adına çok büyük dezavantajlardan bir tanesi olacak. Burada çok dikkat etmemiz gereken konulardan bir tanesi bu tür hatalara düşmemek. Bu tür hatalara düşmek Frankfurt gibi geçişte tehlikeler yaratabilecek bu rakip karşısında savunma zaafları da yaşadığımızdan kaynaklı kalemizde gol görmemize neden olabilir. Aslında en başında da şunu söyledim. Bugün duran toplar bizim en büyük gol silahlarımızdan bir tanesi olacak. Duran toplarda bu rakibin hem fizik kapasitesi düşük olduğundan kaynaklı hem bizim duran toplarla bu sezon geneli ve geçtiğimiz dönemlerde çok başarılı işler yaptığımızdan kaynaklı bizim en büyük avantajlarımızdan bir tanesi olacak. Kesinlikle duran toplarda başarı sağlamamız lazım ve bunun için de elimizden gelen mücadeleyi vermemiz gerekiyor. Tabii ki genel olarak baktığımızda Sara'dan ciddi katkılar alıyorlardı ama yine bir duran top ustası İlkay takımımıza katıldı. Onun da ciddi katkıları olacaktır. Bir alışma dönemi var. O da nereden geldin, nasıl geldim de şu anda hala kafası tam oturmadı. Zamanla uyum sağlayacaktır. Çünkü üst seviye bir profesyonel olduğundan kaynaklı Galatasaray'a ciddi katkıları olacaktır. Muhtemelen temsilcimiz bugün bu mücadeleye çok mevcut kadroyu bozmadan çıkacak. Yani yeni transferlerin doğrudan oynamasını beklemiyorum. Bazı oyuncular tabii ki de oynatılacaktır ama hoca Bir şeyleri deneyecek ama genel olarak baktığımızda Uğurcan'la kaleye başlayacağız. Davidson, Abdülkerim, sol tarafta Eren, sağ tarafta baktığımızda Şalay oynayacaktır muhtemelen. Orta alana baktığımızda Lemina, Sara, Torreira gibi isimleri görmeye devam edeceğiz. Bence Okan Hoca bu kadro üzerinde, bu orta saha bölümünde de çok fazla üzerinde oynamayacaktır. Kanatlara baktığımızda Barış'ın problemlerini biliyorsunuz. Sané ile Yunus muhtemelen oynayacak. İleri hatta baktığımızda da Osimhen'le başlamayıp Icardi ile başlayan bir Galatasaray izleyeceğiz gibi duruyor. Aslında bugün Barış'a çok ihtiyacımız var. Okan Hoca nasıl düşünür, nasıl değerlendirir bilmiyorum. Tabii problemlerin üstüne geri dönüş yaptı, alıyor, deniyor, bir şeyler yapıyor. Girdikten sonra Eyüp maçında gördünüz. Yani ben buradayım diyen bir Barış var. Bugün Barış'la bence başlamamız gerekiyor. Bu bizim adımıza çok kritik. Dediğim gibi rakip savunmada stoper uyumu sorunu yaşıyor. Stoperlerin beklerle problemleri var. Zaman zaman problem açısından saha içindeki uyum problemiyle kaynaklı önde baskı aldığı zaman savunma hatası yapan bir takım. O yüzden bize Barış mutlaka lazım. Burada genel olarak baktığımızda Frankfurt'un geçiş oyunu çok güçlü olsa da kadro kalitesi olarak baktığımızda Frankfurt'ta tartışılacak durumda değiliz. Çok daha iyi bir kadroya sahibiz ama daha hazır olarak görünen burada Frankfurt takımı. Maalesef ki üzülerek bunu söylüyorum. Evet arkadaşlar, kısaca toparlamamız gerekirse bizim için Osimhen'den sonra Barış Alper'in durumuyla da alakalı tabii ki de başlayacak başlamayacak ama Osimhen bizim için çok kritikti. Icardi'nin durumunu malumunu biliyorsunuz. Bu bizler için çok önemliydi. Maça aslında çok ümitliydik. Biraz da ümidimiz bir ince de olsa kırılmış gibi ama yine de ne olursa olsun orada Türk bayrağını sallandırıp maçta elimizden geleni yapacağız. Gerekli mücadeleyi göstereceğiz. Bilmiyorum benimle aynı görüşte misiniz? Sizler de mutlaka yorumlara yazacaksınızdır. Kanala abone olmayı, videomuza beğeni atmayı unutmayın. Dinlediğiniz için de teşekkür ederiz. Bakalım mücadele nasıl geçecek? Hoşça kalın.